Geldi.
Oğlum biraz sakin ol.
Aa, olur mu? Ece deyince dünyalar duruyor. Ne varsa bu kadar.
Kim açsın kapıyı?
Ay o kadar yani. Kalbin dayanmayacak yani. Ben açayım o zaman.
Abi istersen ben açayım. Hatta açarım sonra böyle yüzüne kapatırım.
Ya Betüş, şunu odaya falan kilitler misiniz? Tamam, sakinim. Ben açıyorum. Ve Ceren, bak gece boyunca ağzını açmak yok, tamam mı? Sakın bir kez bile. Açıyorum ben kapıyı. <laughs> Açıyorum.
Kızım gelsene.
Merhaba. Az daha yanlış geldim sanacaktım.
Hoş geldin.
Abim de ablam didişiyorlardı da o yüzden rötar yaptım. Bu arada merhaba, ben Çilek.
Ece.
Merhaba Betüş, Cem'in annesiyim.
Memnun oldum.
Ben de Sadık baba.
Merhaba. Merhaba Ceren.
Merhaba.
Ya biz hepimiz çok açız ve başlamak için seni bekledik. O yüzden direkt geçelim mi masaya? Ay pardon, çok heyecanlandım. Önce biraz oturmamız falan gerekiyordu galiba.
Siz nasıl isterseniz. Ne dersin Ece?
Tamam olur. Zaten çok güzel bir sofra hazırlamışsınız.
Hiç de şımarık bir kıza benzemiyor. <laughs> Hadi o zaman gel bakalım Ececiğim. Sen Cem'in yanına otur şöyle.
Anne.
Nasıl misafir?
Benim yerim burası.
Ceren. Evet.
Her şey senin için hazırlandı.
Evet, Cem biraz heyecanlı da.
Gelin adayı eve geliyor ve aile büyüğü olarak ben çağrılmıyorum.
El insaf yani. Sen kızına sabah onca işkenceyi yap, akşama da çağrılmayı bekle.
Canım o başka, bu başka.
Canım sen mi alacaksın gelini? Sana ne? Hatta Betüş'e ne? O gençlerin sorunu. Zaten daha ortada fol yok, yumurta yok. Kız arkadaş o kadar.
Cem'in kıza bakışını görmüyor musun? İçi eriyor, içi.
Biz gençlikte kaç kere eridik bittik. Hepsini gelin diye mi aldık? <laughs>
İşte sen bu yüzden köpeksin ve köpek olarak kalacaksın. Neden diye de sorma. İnsanın içi bir kere erir. O da karısına canım.
Ay gene kıskançlık krizine girdi. Yahu seninle gençliğimi konuşmak bile kabahat.
Eteğindeki taşları dökme. Yoksa seni orangutan yaparım.
Ne gutan ne gutan.
Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım.
Cem söyledi, tıpta okuyormuşsunuz.
Evet, beyin cerrahı olmak istiyor.
Ne güzel.
Ya ne güzel. Sen böyle bir 5-6 sene okursun değil mi?
Ay abla nesi güzel ya. Oku oku bitmez vallahi.
İşte oku oku bitmesin, böylece evlenemezler de. Ece, yani okul bitmeden evlenmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Canım ben zaten evlenmeyi düşünmüyorum ki. Yani 8-9 yıl sonra ne olacağını nereden bilebilirim? Hem belki yurt dışına master yapmaya gidebilirim. Öyle hayallerim de var yani.
Bana bunlardan hiç bahsetmemiştin Ece.
Sormamışsındır, ne bileyim fırsat olmamıştır. Öyle bir hayalim var tabii.
Ya inşallah gerçekleştirirsin bu hayallerini. Ben sonuçta sevgilimin iyi bir doktor olmasıyla gurur duyuyorum.
Evet. <laughs> Hayatım gel biz ikimiz tatlıları getirelim Ceren'cim. Hadi bakalım. Gel gel gel. Oh. Değişik bir kız değil mi?
Yani böyle biraz rahat gibi görünüyor ama tabii yani özgüveni var.
Evet yani kızın hayalleri var. Böyle ayakları yere basıyor. Hayatını şimdiden planlamış. Bilmiyorum ama Ceren'in dediği gibi pek şımarık falan da gelmedi bana. Ama Ceren şu konuda haklı olabilir. Yani ilişkileri pek uzun sürmeyebilir. Yani bizim oğlumuz kıza göre çok daha romantik, çok daha duygusal.
İşte aslında beni de bu çok korkutuyor yani. Söylediğin gibi Cem çok duygusal bir çocuk. Eğer kız onu bırakırsa çok kötü bunalıma düşer evladım ya.
Canım benim. İyi düşün, iyi olsun. Hem öyle bir durum olursa biz anne baba olarak elimizden gelen her şeyi yaparız değil mi?
Gayet tabii, gayet tabii. Of be. Aman.
Nasıl bozuldu ama? Oh canıma değsin. Master yapmaya Amerika'ya gitsin de göreyim ben abimi.
Abla kameradan falan konuşurlar. Ya da ne bileyim abim de onun yanına master yapmaya gider.
Çilek sen benim tarafımda mısın, abimin mi?
Abla, biriniz ablamsınız, diğeriniz abim. Ben de aranızda kalıyorum yani. Tamam, ben de Tuğçe'yi çok seviyorum. Ama neticede abim Ece diyor. Eğer Ece abimi üzerse onu sihirlerim. Abimden ayırmam. İyi geceler.
Sana da.